Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün birlikte benim saatlerce uğraşıp yaptığım Squid Game oyunu var arkadaşlar karşınızda.
arkadaşlar ben şu kızı seçeceğim.
Bir dakika, ilk önce incelememiz gerek.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada iki yüz yirmi iki numaralı bebeği, e, böyle hamile bir kızımız vardı. Onu çizdim. Burada Tanıs var. Numarasını tam bilmiyorum ama yüz yirmi yazmıştım. Burada da öylesine bir bebek var arkadaşlar. Tanıs'ı çok benzettim. Ee, bu kızın saçları da sarı değildi. Ama olsun, böyle ortaya bir şey çıktı. Evet, şimdi Miray bir tane kız seçeceksin. Yani insan seçeceksin, evet.
Ben bunu seçeceğim.
Onu mu seçeceksin?
Evet tamam.
Arkadaşlar böyle çıt çıtlı yaptım.
Al bunu sen.
Buralarını bantlı yaptım arkadaşlar. Bu arkalarına da çıt çıt yerleştirdim.
Ben bunu seçeceğim.
Bu şekilde bebeğimiz, tut bakalım. Ben de Tanıs'ı seçeceğim.
Arkadaşlar.
Tanıs'tı galiba adı arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama. Evet. Göster bakalım. Ayaktayken nasıl duruyor?
Arkadaşlar.
Dur bakalım, dur.
Bakın ayakta duruyor mu?
Bakın arkadaşlar, ayakta tabii ki durmuyor.
Evet.
Ama bu şekilde. Benimkisi de bu şekilde.
Arkadaşlar çok heyecanlı oyunlar var değil mi abla?
Evet, açıyorum. Açtım. Şimdi arkadaşlar bu bölümü göstereceğiz.
Bura. Peki. Yani şu. Şunu oynayalım.
Şimdi Miray bekle. Arkadaşlar bu cam oyunu. Ben e, cam oyunu tabii ki yapamayacağımız için ne yaptık Miray?
Ne yaptık?
Altlarına evet ya da hayır yazdım. Yani hani çarpı ya da ok şey yaptık arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel olacak.
Arkadaşlar burada da böyle geçme yerleri var.
Evet, bunu sonra göstereyim. Burası birazcık e, güzel oldu gerçekten de. Evet Miray, ilk sen başlıyorsun. Evet. Hangisini seçiyorsun?
Bu.
Bunu mu? Eğlenirsen ne olacak? Bunu mu seçtin?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elendi. Miray elendi maalesef. Ben devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar ben yaptım ama hiç hatırlamıyorum. Demek ki bu olmadığına göre.
Abla dur. Dur. Dur.
Neden?
Çünkü ben öldüm galiba.
Sen, sen öldün, evet. Sen öldün. Şimdi e, arkadaşlar ben devam edeceğim. Miray öldü arkadaşlar. Bir an dur deyince ben de şaşırdım. Niye durayım? Evet arkadaşlar ben şimdi yapacağım. Ben kırmızı diyorum. Bakalım.
Arkadaşlar ablam biliyor mu?
Düştü mü? Düşmedim. Şimdi çok kararsızım aslında da. Yani çapraz da yapmış olabilirim. Böyle düz de yapmış olabilirim.
Arkadaşlar valla ben de unuttum hangisi hangisiydi.
Ben de unuttum. Ya ben ben çapraz yapmadığımı umuyorum. Bu diyorum ya. Doğru tabii ki. Gördüğünüz gibi doğru yaptım. Ama şu an çok heyecanlı. Ee, yanmamam gerek. Düz de ilerleyebilirim. Çapraz da ilerleyebilirim. Ne yapayım?
Abla bence bunu seç.
Bunu mu diyorsun?
Bence.
Emin misin? Arkadaşlar Miray'ın dediğine göre o zaman ben... Ay doğru. Ee, burayı çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar.
Abla buraya yap.
Hayır.
Buraya yap.
Hayır arkadaşlar, burası çok iyi hatırlıyorum demiştim. Gördüğünüz gibi. Ok.
Ke.
Miray öldü.
Ben mezara gideceğim geldi.
<laughs> Ama bunu canlandıralım mı? Neyse, bu mezara gidecek. Şimdi Miray, İstersen başka karakter alabilirsin.
Ama ben de oynayacağım.
Bak sana avantaj.
Olur.
Tamam hadi gel. Ee, diğer sayfaya gidip.
Ama ben de oynayacağım.
Tamam. Başka karakter alıp oynayabilirsin. Şuraya yapalım. Hı. Evet, bu karakterimizi yerine koyuyoruz. Miray başka karakter seçiyor ki karakteri canlandırsın diye. Ama bunu da ölü mezara koyacağız arkadaşlar. Mezar bile yaptım. Değil mi?
Evet. Burada hiç bebek kalmadı arkadaşlar.
Evet, burada bebek mebek yok. Tamamdır. Bu oyunu oynadık. Şimdi ilk e, Miray oynayacak bu oyunu. Arkadaşlar bu oyun kırmızı ışık yeşil ışık oyunu. Miray elini çek. Arkadaşlar bebeğim benzemiş mi? Böyle yapmak istedim. E, bu şekilde sabitledim.
Evet ama ben de.
Bu şekilde oynayabilecek.
Ben de ben de. Ben de ben.
Yüzünü kapatması için de de şöyle çıt çıtlı bir şey yaptım. Yanına koydum. Böyle kapatıp geç yazıyor burada da bu arada.
Dım dım dım.
Hadi bekle şimdi. Ben söyleyeceğim. Sen de ilerleyeceksin. Kırmızı ya da durun arkadaşlar. Bunu koymayalım. Çok şey oluyor. Buraya gel ama yavaş yavaş yürü, tamam mı? Çek elini. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Geldi Miray. Evet. Bu arada arkadaşlar bu da böyle bebek. Bu ilk yaptığım bebekti. Kıyafeti falan böyle olmuştu. Biraz garip olmuş. Şimdi ben neredeyim? Tanısın burada. Miray sen yapıyorsun. Yüzünü kapat. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Hayır hayır.
Merhaba.
Böyle yapacaksın parmağınla.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Tamam, tekrardan.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Tekrardan.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Geldim. Ben de kazandım. Ben ve Miray'ın yeni karakteri kazandı. Şimdi bakın ne var arkadaşlar. Hazır mısınız? Ay açamayacağım galiba. Heh.
Mezara Baş.
Tatam, mezar arkadaşlar. Bu mezar. Bakın bu bebek.
Açın abla.
Açalım. Miray yardım et. Heh. Arkadaşlar bakın topraklı ve görüşürüz. iki yüz yirmi iki numaralı bebek mezar burası. Burayı boş yaptım. Aklıma hiçbir şey gelmemişti ama burası çok güzel.
Arkadaşlar burada
Şimdi burası ilk önce ben oynayacağım bu arada.
okuma kotesinde değil mi o?
E, hayır bu, bu oyun değil. Şimdi şimdi arkadaşlar ben e, bu zarı alıyorum.
Burası ne?
Böyle bir zar yaptım.
Evet.
Çok uğraştım bu arada arkadaşlar. Bir beğeninizi alırım gerçekten.
Burada ne?
Bu şekilde bir zar yapmaya çalıştım.
Arkadaşlar buradan birisini.
Çok garip ama oynanabiliyor.
Arkadaşlar buradan birisini atacağız.
Winner arkadaşlar. Yani kazandım hani. Şimdi buradan başlayacağız. Ben başlıyorum. Hop, attım. Bir çıktı. Şu an canlıyım. Evet, sıra sende Miray. Atacaksın yine böyle bir yere. At. Bir. Benimle aynı yerdesin. Ay arkadaşlar umarım ee, bir, iki, üç. üç gelir. Lütfen üç gelsin. Çünkü çarpılara yapmak istemiyorum. Winner olmak istiyorum. üç geldi. Şaka gibi. üç gerçekten başka bir şey dileseydim. bir, iki, üç. Yani e, buraları şey yapabildim.
Sıra Miray'da. E, şimdi e, ben arkadaşlar kazandım. Gerçekten de hani üç. Ama bir tane var. Eğer bir gelirse kazanıyorum. Sıra Miray'da.
Tamam.
At bakalım.
Koydum ben.
üç gelsin onda da lütfen.
Ama ama ama.
Aa, Miray elendin.
Ama sen de aynı yere gelmedin mi ben?
bir çünkü. Hayır.
Buraya gelmedin mi?
Ya da arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hani bir ya hala olduğu yerde dursun. Hadi bir kere. Ha, ben ne yapıyorum? Aa, üç mü? Nasıl yani? Ne yapacağım? üç diyor. bir, iki, üç olması lazım. Kazandım yani galiba. Kazandım ben galiba arkadaşlar.
Sıra bende, sıra bende.
Sizce ben kazandığımı düşünüyorum.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Kaç? bir. Yine aynı yerdesin. Hayır. Yine aynı yerdesin. Bir kere daha.
Hadi.
At, at. Dur, dur.
Dur bir dakika atamadım.
Ben atayım dur. Miray yerine ben. Yine bir.
Yeter de oradan yine oynuyor.
Dur ben atayım mı?
Yok.
At. üç. üç. üç çıktı arkadaşlar bakın. Hile mile yok. üç çıktı vallahi. Şimdi durun. bir, iki, üç geldi. Şimdi bir çıkması lazım ki Miray'ın kazanması için. Atayım mı ben?
Ver ben açayım.
Tamam, Miray atacakmış. bir. Evet, ikimiz de kazandık. Miray'ın yeni karakteri ve ben gerçekten kazandık.
Tek kazandık arkadaşlar. Burada altın dolu.
Şimdi çak. Çak çak Miray çak.
Burada altın dolu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunu yerine koyalım. Bakın burada da yüz dolarımız var. Böyle bir şey yapmıştım.
Arkadaşlar ben bunun içine girdim bakın.
Ben de girdim. İkimiz de kazandık, tamam mı? Evet arkadaşlar bu şekildeydi.
Alt,
Evet arkadaşlar bu şekildeydi.
altının içine girdik.
Altın, altın değil bu dolar.
Dolar.
Neyse arkadaşlar biz kazandık. Burada kaldık. Siz beğendiniz mi?
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekildeydi. Şu boş kalan yere sizce ne yapmalıyım? Eğer bir fikriniz varsa söyleyebilirsiniz.
Bence var benim.
Ne? Ne yapalım?
Bence Beşiktaş yapalım.
Ha, beş taş oyunu diyor. Yani olabilir aslında. Ama böyle kağıttan yapmak istiyorum. Burada insan kalmadı ya.
Dur insanları getirelim hemen.
Yok boş ver. Biri mezarda, ikisi de dolar yerinde. Evet arkadaşlar tekrardan gösterelim. Bu şekilde cam oyunumuz vardı. Ben kazandım.
Arkadaşlar burada.
Burada Miray'la ikimiz kazandık. Ee, Squid şey oyunu. Kırmızı ışık yeşil ışık oyunu var. Mezarımız var.
Arkadaşlar aç mezarı aç mezarı aç mezarı aç mezarı aç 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 aç.
Burada kim var? Burada Miray var. Ay ne olmuş Miray'a? Miray üstüne bant gelmiş ya. Evet.
Neyse arkadaşlar mezardan alalım şu kızı artık arkadaşlar.
Tamam alalım artık mezardan. Burası boş arkadaşlar. Aklınızda fikir varsa şey yapalım.
Arkadaşlar.
Beşiktaş değil ya. Hayır.
Beşiktaş.
Beşiktaş olmaz. Ben kağıt üzerinden yaptım ya bunu. Beşiktaş olmaz. Bu da bu şekildeydi.
Kızlar da burada.
Dolarları da şunları da alalım.
Dolar.
Bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen de yerleştirelim.
Ben yerleştireceğim.
Hmm, sen de yerleştir bakalım.
Bunu buraya.
Evet bunun yeri burasıydı. Dur. Bu şekildeydi. Bunu da hayır hayır bu şekildeydi bak. Böyleydi. Evet arkadaşlar beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayınız.
Abone olmayı. Arkadaşlar burayı okulayalım mı?
Okuyalım. Squid Game oyununa hoş geldiniz. Bir tane insan seçiniz diyor.
Squid Game. Squid Game oyuna hoş geldiniz. Bir tane oyun şey insan çek çek.
İnsan seçiniz. İnsan seçiniz diyor. Evet arkadaşlar bu şekildeydi.
Arkadaşlar bu Squid Game.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bye bye bye.
Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz.